Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz bu küpü niye aldım? Çünkü bir tane arkadaşımız, bir tane benim videom vardı. Ona yorum yapmış. Yani ee, videolarımı gezerek bulabilirsiniz o kişiyi. Yani küp videosunu ne zaman çekeceksin falan diye ee, şey dedim. Ben de dedi ee, dedim ki çekerim dedim. Yani öyle yorum yaptım. Ve bu küp videosunu yapacağız. Bunu yapmak zor. Bayağı zor hatta. Ben bunu aldığımdan beri dümdüz, yani normaldi. E, ben bunu karıştırdım. Bu şekil aldı. Şimdi bunu oynuyoruz arkadaşlar. Hemen bunu çevirelim. Bakın e, çapraz yeşil oldu. Hani olur ya X O X diye. Bak çapraz yeşil. Şimdi çeviriyorum. Siz şuradan bakmanız olur. Yani oradan bakın. Aslında bir tane e, uygulama var. Ona hangi renkler olduğunu böyle sayıyorsun ve o, o sana gösteriyor. Ay, şunu çevireceksin, bunu çevireceksin ve dümdüz oluyor yani böyle. Yeşil buraya geliyor. Şey bu yani geldim. E, şimdi bu video şimdi e, şimdi şöyle oldu. Şu e, iki tane şurasını yapmaz lazım. Yapmamak lazım yani. Şu bak. E, yine şöyle dümdüz iki tane yeşil oldu. Şöyle. Baya güzel oldu. Arkadaşlar ben bunu e, böyle bir şey var. Ben tripodun e, rengini rengarenk yapıyorum. Rengarenk oldu. <laughs> Hatta göstermekte de fayda var arkadaşlar. Ben çekeyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle mi göstersem? Gördüğünüz gibi rengarenk oldu. Şuna bakın. Neyse, rengarenk yapmanın bir faydası yok. Bildiğiniz gibi yani. Bak şu şey rengi de var. Şöyle çapraz oldu biraz. Özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Şöyle mi? Bak bana göre yamuk durma yani. Yamuk duruyorsa çok özür diliyorum. Şöyle tamam. Beyaz yapalım hemen bunu. Biz beyaz yapalım. Tamam, küpe devam ediyoruz. Ee, şöyle şöyle bak çeviriyoruz ama yani şöyle. Şu şöyle gelecek herhalde. Yapmaya çalışacağız. Bir, e, bizim yani e, annemin okulunda bir çocuk varmış. Bu küpü beş saniyede yapıyormuş. E, hemen şunu. Şurası çapraz tuvalet gibi oldu.
Bak bazı dönmüyor. Yani siz küp oynuyorsunuz ve şöyle dönmediğini fark ettiniz. Hemen bir tık geriye ve sonra çevriliyor. Yani rahat çevrilmiyor tabi. Ben bunu yeni aldım. İsterseniz şurada küçük bir küp daha var. Yani bu ona göre daha fazla farkı yok. Bu kötü oynanıyor arkadaşlar. Bu küçüğü bırakıyorum. Hemen bununla devam ediyoruz da. Nasıl olacak ki? Olmadı ya. Videoyu biraz hızlandırdım. Şöyle. Şu bak içinde şöyle bir e, bir tane daha küçük, çok küçük bir küp oluyormuş yani. Şundan iki kat küçük diyebilirim. Ama yalan. Gördüğünüz gibi kazıklandık. Direkt buraya bakabilirsiniz zaten. Örnek yani. <laughs> Ee, şöyle. Bir tık çevirsem ne oluyor? Bir dakika. Ha, çevirdim. Bir tık daha çevirelim. Böyle hani yürüyorlar ya, böyle top gibi oldu biraz. Bana öyle geldi. Yani sivri şeyleri, dikenleri var ya. O bana göre geldi. Bayağı güzel oldu. Şimdi devam ediyoruz şöyle. Tek de döndürsem hoppa. Bak gözümü kapatıp yapıyorum. Şöyle gözükebiliyor muyum? Gözüküyor mu? Tamam. Böyle olabiliyor mu? Nasıl yapıyorum? Hmm. Çapraz beyaz oldu. Yani çapraz derken nasıl desem şöyle. Şöyle diyebilirim bak şöyle. Aslında şöyle gelmesi lazım. Bu küp bayağı güzel oynanıyor. Şöyle. Size göre iki tane burada üst kırmızı var. Şu çevirdim bir tık, tamam. Bunu çevirelim. Çevirdim bir tık. Bunu çevireceğim. Çevirdim. Oldu. Şöyle çevireceğiz şimdi. Şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle. Şöyle çevireceğim. Bak. Aha. Aha. Bir dakika. Yakaladım, şakası yok. Gördüğünüz gibi şöyle. Bir tane olmuştu. O nerede? Yakaladım ben seni. Ha. Burada <laughs> bir tane oldu. En fazla bir tane oluyor zaten. En fazla, evet. Çevireceğiz. Şimdi şunu, bu hiç çevrilmiyor mu? Aha, Galatasaray. Galatasaray rengi oldu. <laughs> Şimdi e, şey bak şöyle oldu yani. Oldu yani. Şimdi gördüğünüz gibi bu küçük küpü bunun içine sokacağım. Ve sokuyorum.
Soktum. Gördüğünüz gibi içinde. İçinde de bir ses duyuyorsunuz değil mi? <laughs> İçinde olması bayağı mantıklı. Su içip geliyorum. Dikkat. Oh geldim. <clears throat> Tamam. Şimdi şöyle çevireceğiz. Bak. Aha. Şakası yok, tuvalet. <laughs> Çok güzel oldu. Bak şurasını da yeşil yaparsak muk oluyor yani. Muk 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 muk. Bak şurada da yakaladım. Bu yakalamıştık herhalde. Evet. Çapraz iki tane şey oldu yani. Şöyle. Gözlerimin içine bakın. Tripod görüyorsunuz. Evet. Çık. Bitti. <laughs> Abi olmuyor ya. Of, niye olmuyor? He, böyle olmuyor ki. Olmasın. Bir tane daha oldu. Bir tık yok, çeviremedik. Bak şurası çevirmeye hazır. Çevirdik. Şurada iki tane ee, şu G S var şurada. Bayağı güzel, pratik diyebilirim. Şimdi Trabzon rengi yapacağım. E, maçların görüne yapacağım şimdi. Siyah yok. Siyah Beşiktaş. Onu ye- siyah yeşil olarak kullanacağım. Özür diliyorum tabii. Evet oldu. Bak şu yeşili siyah sanım ve Beşiktaş oldu. Galatasaray kolay. Galatasaray direkt şöyle. Şimdi Trabzon yapacağız. Trabzon neydi lan? Heh. Trabzon'da hazır. Şimdi ne kaldı? Trabzon. Fenerbahçe. Fenerbahçe. O da yaptık. Hı, hı. Yaptık gördüğünüz gibi. Ee, başka ne kaldı? Adana Demirspor'da takım olarak sayılıyor. Adana Demirspor nasıldı? Mavi beyaz. Mavi beyaz. Hemen hazır oluyor. Ama bu kapalı olduğu için oluyor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu sevdiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Like atıp abone olabilirsiniz. Şuradan şu, bak şuradan like atın. Şuradan abone olun. Ee, şu aşağıdan da like atın yani, değil mi? Yani like atmak önemli bir şeydir. Hemen like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz. İki tık bitti. Bitti bak. beş saniye bile değil yani. Abone oluyorsun, like atıyorsun. beş saniye değil abisi ya. Yani değil mi? Bir tık daha oynatıyorum ve pat. Olmuyor. Biz de şansımızı zorlamayalım. Ben koyayım buraya. Ve bay bay. Ama bir şartla. Ee, şu arkadaşımız küp videosu çekmiş, çeker misin demiş. Ben de çektim diyeyim. Yani yalan atmıyorum. Yalan atıyorsam Küfür edemem. Ee, yani e, videolarımı isterseniz bütün videolarımı gezin. Ee, birisinde illa küp videosu çıkacak yorumlarda. Yani e, yalan atmıyorum arkadaşlar. Ya, yalan atan ağzına yılan girsin diyorum, tamam mı? Tamam öyle diyelim biz. Eee bu küpte beğendiyseniz yoruma da yazın yani. Yoruma yazmak önemli bir şeydir. Ben bunu çarşıdan aldım. Genellikle yani. Şu küçüğü yapacağım şimdi. Yapamıyoruz. Çevrilmiyor bile. Ve bye.